Selam herkese. Bu dersimizde de arkadaşlar bir önceki birkaç video önceki öğrenmiş olduğumuz switch case ile e, hesap makinesi, basit bir hesap makinesi yapacağız arkadaşlar. E, bu hesap makinemiz sadece iki sayıyla işlem yapacak ve bizim seçtiğimiz dört işlemi toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini yapacak arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle işlem için bir karakter belirlemem gerekiyor. Char işlem diyorum. Daha sonra da e, iki sayıyla işlem yapacağım demiştim. Double sayı bir. Şöyle tanımlayalım hatta. Sayı iki ve sonuç. üç tane double değişken tanımladım. İşlem yapacağım iki sayı ve sonuç değişkeni arkadaşlar. Bunların her birinin türü double. Şimdi gelelim aşağıya. Ekranımıza yazdıralım. Ne yazdıralım? Hesap makinesi diyorum. Geldim arkadaşlar. Tekrar diyorum ki tekrar cout diyorum. Yapacağınız işlemi seçin diyorum arkadaşlar. Aşağı geliyorum, diyorum ki cin işlem. Burada karakteri girmiş olacağım. Artı, eksi ya da çarpma, top, bölme işlemlerini burada girmiş olacağım arkadaşlar. Daha sonra sayılarımı almam gerekiyor burada da. Diyorum ki cout diye şey gerek yok. Birinci sayıyı giriniz diyelim. Cin sayı bir. Sonra aşağıya geliyorum. Hemen ben kopyalayıp yapıştırıyorum. Sizler yazın. Sayı ikiyi de bu şekilde almış oldum. Şimdi switch ve case içerisinde işlem değişkenimden gelen karaktere göre işlemleri yapmam gerekiyor. Öyle değil mi? Hemen switch diyorum. Süslü parantezlerimi de açıyorum. Buraya tabii ki işlem diyorum. Diyorum ki case karakterim artı ise sonuç eşittir sayı bir artı sayı iki.
Cout sonuç. Sonucu ekranda görebilmem için bunu da yazdırmam gerekiyor. Break attım arkadaşlar. Daha sonra case karakterim eksi ise sonuç eşittir sayı bir eksi sayı iki cout sonuç, break atalım. Case gelen değerim bölü ise sonuç eşittir sayı bir bölü sayı ikidir. Cout sonuç ve break atıyoruz. Son olarak da case gelen değerim çarpı ise sonuç bu iki sayının çarpımına eşittir arkadaşlar. Ve buraya da yazdıralım sonucu. Daha sonra break ve en son default. Default diyorum. Ve diyelim ki sadece dört işlem yapabilirsiniz. Parantez içerisinde artı, eksi, bölü ve çarpı. Şimdi gelin kodumuzu çalıştıralım arkadaşlar. Ve hesap makinemizin çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Kodumu run ettim. Hesap makinesi, yalnız şurada bir hata yapmışız. Hata değil de kodumuzu tekrar çalıştıralım. Yapacağınız işlemi seçin diyor. Ben öncelikle toplama yapmak istiyorum. on diyorum. on beş diyorum. Enter'a basıyorum. İki sayımın toplamı yirmi beş. Şurada da e, şundan hoşlanmadım. E, şurayı da şöyle yapabiliriz. Kodumu tekrar çalıştırıyorum. İşlemi seçin diyor. Bölme yapmak istiyorum ben bu sefer. Diyorum ki yüzü beşe böl dedim ve sonuç yirmi olarak çıktısını aldım. Bir tane de çarpma yapalım. elli beş, pardon, yapacağımız işlem Çarpı elli beş on bir eşittir altı yüz beş çıktısını aldık arkadaşlar. Örneğimizi tamamladık. Burada yaptığımız basit hesap makinesi örneğiydi. Bu birkaç video önce öğrenmiş olduğumuz switch ve case işlemleri içinde. Bunu da burada tekrar etmiş olduk ve bir uygulama geliştirdik. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.